Selam arkadaşlar. Bakalım Alya bugün nerede? Alyacığım neredesin? Arkadaşlar dün burada oyun oynamıştık.
Oh no.
Alya'yı kaybettik, bulamadık. Bakalım Alya neredeymiş? Ben buldum arkadaşlar. Dün görmemiştik. Bakalım ben çadırın altında olduğunu düşünüyorum. Hazırsanız açıyorum. 1, 2, 3 arkadaşlar. Alya burada saklanmış. Biz de aradık, aradık, bulamadık. Ne yapıyorsun Alya'cığım?
Oyun oynuyordum.
Oyun mu oynuyorsun? Kalk bakalım, bir seni çok özledi arkadaşlar. Bir gösterelim Alya'yı. Alyoş kalk. Alyoş göster kendini. Ay Alya bir dön bakalım, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar Alya okula gidiyor. Ne yapıyorsun okulda Alya? Eğleniyor musun?
Evet.
Güzel geçiyor mu okulun? Hadi gel şu oyuncakları alalım. Havuzu var ya, şişme havuz. Onun içinde oynayalım. Hadi ben bunları alıyorum. Sen de şu tontoşu bebeklerini alıver gel. Al al kucağına al.
Ben gidiş.
Çabuk al kucağına. Şimdi bu oyuncaklarla arkadaşlar oyun oynayacağız ama burada değil. Diğer odaya gidiyoruz, çocuk odasına. Alya'cığım bebeklerini de al. Bak meyveli bebeği de al gel. Hadi bakalım. Hadi hepsini al. Arkadaşlar ben mutfak setini aldım şimdi. Alya da gelecek. Çabuk ol Alya, bekliyorum seni. Biraz hızlı olmalısın. Evet buraya geldik arkadaşlar şimdi. Burada oyun kuracağız Alya ile. Şuraya koyalım bence. Bakın mutfak setini buraya koyduk. Alya'cığım sen de koy onları.
Oh no.
Koy bakalım. Şöyle gösterelim. Koy bakalım. Neydi o ses?
<laughs>
Kimden geldi o ses?
Şimdi
Aa, ördekçik de buradaymış. Bakın burada filimiz ve dinozorumuz da var. Hadi düzleyelim. Hadi başlayalım düzlemeye. Hadi bakalım sen buraya düzle oyuncaklarını.
bir de mutfak setine kim baksın?
Uh-oh.
Mutfak setine bugün Ciciş baksın. Hadi bakalım. Top da oynayalım bugün arkadaşlar. Bakın burada bir de topumuz var. Şimdi ben topu atacağım. Kim tutarsa. Aa, niye tutmadın?
Hayır.
Görmedim. Tamam tamam. Bakın havuzumuzun da havası inmiş. İnmiş. Bunun havasını şişirmemiz lazım arkadaşlar. Su koyup Barbie'leri havuza koyalım. Tamam mı Alya'cığım? Bakın buradan şişiyor arkadaşlar. Gösterelim. İsterseniz pompayla, isterseniz ağzınızla şişirebilirsiniz.
Arkadaşlar bizim piknik yapalım.
Bugün piknik mi yapalım?
Evet.
Bütün oyuncaklarını getir. Hadi piknik eşyalarını da koyalım, yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam cicişimiz var.
Çabuk çabuk çabuk. Gel Alya buraya gel.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Yap yavaş dedim.
Yavaş mı gidiyor? Artık sen büyüdüğün için ona sığmıyorsun. Bir de kocamansın sen artık. Hadi git bebeklerini al gel, ben de bunu şişireceğim. Çabuk. Bekliyoruz Alya'yı arkadaşlar. O gelene kadar biz de havuzumuzu şişirelim. Evet arkadaşlar bakın şişirdim.
No, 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 no.
Çok da güzel oldu. Alya'cığım hadi bakalım nerede kaldın?
Geldim.
Geldin mi? Gel bakalım neler getirdin, neler getirdin. Gel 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 bak.
Geldim. Barbie'ler Nerede?
Ben de havuzu şişirdim. Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş da bir şey söyleyeceğim.
Efendim bakın Alya da arabayla gitmiş.
Sanki eşyalar nerede? Bunun içinde makyaj var ama bir şeyler yok.
Neyler yok Alya?
İpek, pipa ve ayıcık.
Bir bakalım arabaya mı getirdin yoksa? Sanki araba.
Evet, evet.
Gel bakalım. Arkadaşlar arabanın içine bakayım göster. Aa, Alya çok güzel bir fikir yapmışsın. Tüm oyuncakları arabaya koyman güzel bir şey. Bakayım bir arabanın burada gözü varmış. Bakın. Ayıcığı da buraya koymuş. Aferin sana, tüm oyuncakları bununla getirebiliriz artık.
Evet.
Zorlanmayız hem değil mi Alya'cığım?
Evet.
Evet arkadaşlar bakın İpeği, Pipa'yı, ayıcığı hepsini bunda getirmiş Alya. Hadi gel düzleyelim. Ben de sen gelirken bak ne yaptım, şişirdim. Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş da bunu niye şişirmedin?
İşte o şişiremedim onu Alya ya. Ama bak hepsini şişirdim, yoksa çok güzel oldu. Barbie'leri havuzda banyoda yaptırırız. Aa, hadi gelin sizi bir tane arabaya bindireyim. Alya gel görmeden. Gel Ayşe gel. Ayşe'yi bir arabaya bindirelim arkadaşlar.
Gördüm. Gördüm, ne yapıyorsun Ayşe benden?
Aa Ayşe ya.
Ayşe benden izinsiz niye ondan biniyorsun? İzin almalısın önce.
Ama çok can istiyor. Alya yapma. Kızma Ayşe'ye.
Kızmadım. İzin alırsan sana veririm.
Tamam. İzin alıyoruz.
Tamam anne.
Hadi gel düzleyelim. Hadi gel.
Ayıcığım.
Arkadaşlar bunları düzleyeceğiz. Bunun içinde ne var acaba? Bir bakalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa, bunda Alya tarak setini koymuş.
Arkadaşlar.
Evet.
İpeğin yatağını alıp geleyim.
Hadi koş al da gel. Ördeğimizi de koyalım. Bakın buraya tontoş bebeğimiz. Meyveli bebeği getirmiş. Bakalım. Yine ayağı çıkmış bizim. Üzerinde düzleyelim cicişimizin. Bakın arkadaşlar buraya koyuyoruz. Bu arada bizim bu mutfak setinin içindeki eşyalar sanırım. Aa, ya olamaz. Kırıldı. Ne yapacağız arkadaşlar? Kırıldı. Alya bizimle küsecek.
Ki.
Alya kırıldı. Alya özür dilerim Alya. Ben yanlışlıkla kırdım bunu. Beni affeder misin Alya?
Affettim.
Alya görmeden oldu. Çok özür dilerim.
Tamam.
Ben bilerek yapmadım arkadaşlar. Kırılmış bu. Çok üzüldüm ama ya. Bu neden kırıldı ki? Karlar Kraliçesi çok üzülecek arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi ya? Alya onu halletmemiz lazım.
Evet.
Neyse bakalım. Hadi şu oyuncakları düzenleyelim. Daha sonra da onu halledelim. Tamam mı? Arkadaşlar maalesef o kırıldı. Bari şunları düzenleyelim. Evet hazırladık.
Uh-oh.
Sen ne yapıyorsun? Bak burada şekil arabamız da var arkadaşlar.
İpeği benim bir şey.
Şekil arabamız. Alya şekiller nerede? Aa, şekiller nerede Alya?
Hepsi kaybolmuş.
İşte.
Selenin içinde de bakın burada da oyuncaklarımız var arkadaşlar. Alya burada o diğer oyuncaklarını da koyuyor. Bakın burada bir tane arabamız var. O işe yarar mı sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Bakın burada da bir mavi bir arabamız var. Sonra başka burada bir piyanomuz var. Piyanoyu çok seviyoruz biz. Burada da bakın legolar falan var. Bir tane daha var burada sanırım. Oo, burası da çok karışık. Burada bir tane sanki bir şey gördüm. Bir araba daha var arkadaşlar.
Oh no.
Sonra bir arabamız daha var. Bakın. Alyacığım burada bir sürü oyuncak var. Aa, aradığımız uçak da burada arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Uçağımız da, büyük uçağımız da burada. Vay, gördünüz mü? Alyacığım sen gelene kadar ben oyuncakları seçiyorum, tamam mı? Daha sonra bakalım burada ayakkabılar da burada. Burada da oyuncak legolar falan arkadaşlar. Bakın burada bir tane daha kafa bulduk. Alya görmeden değiştirelim mi arkadaşlar? Hadi değiştirelim. Kimin İpek'in kafasını değiştirelim. Tamam mı arkadaşlar? Sakın Alya'ya söylemeyin. İpek'in kafasıyla bu kafayı takacağız. Bakalım Alya tanıyabilecek mi İpek'in kafasını? Alya'cığım aramıza yeni bir oyuncu katılmış. Bak bakalım. Kim tanıyabilecek misin? Tanıdın mı Alya? Kim o? Alya bak İpek'in kafasını değiştirdim. Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş.
İpek'in ikiz kardeşi oldu, gördün mü? Bence gayet güzel oldu. Biraz da bu şekilde kalsın İpek. Tamam mı Alyoş?
Onun vücudu nerede ben biliyorum.
Hadi koş vücudunu al da gel o zaman onun. Bakın arkadaşlar İpek'in yeni hali güzel olmuş mu? Yorumlara yazın bakalım. Makyaj da yapacağız. İpekciğim senin kafanı buraya koyalım. Daha sonra tekrardan kullanırız.
İşte bu.
Getir. Aa, deniz kızının mıydı o Alya?
Evet.
Evet, deniz kızının vücudu. Anladım şimdi.
Artık aramıza yeni biri katıldı.
Oldu mu Alya? Yardımcı olmamı ister misin?
Evet.
Ay, Alya'nın tokalarını bir gösterelim. Dön Alya.
No, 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 no.
Ay çok güzel değil mi arkadaşlar? Saçlarını da örmüş. Getir de yardımcı olayım sana. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Alya'cığım bu deniz kızının ayakları nerede?
O çıktı.
Nereye çıktı?
Kayboldu.
Nerede? O zaman onu da halletmemiz lazım. Tamam mı? Bakın arkadaşlar tüm oyuncakları buraya getireceğiz şimdi. Alya ile buraya oyuncak evi kuracağız. Değil mi Alya'cığım? Bak sen ben ne buldum? Uçaklarını buldum, arabalarını buldum. Hepsi bu selelerin içinden çıktı. Gördün mü? Evet. İpek'in kafasını da takıyor arkadaşlar Alya. Tak bakalım Alya'cığım.
Atamadım.
Hadi tak Alya'cığım. Alya, İpek'in kafasını tak hadi. Bitsin ondan sonra oyna, tamam mı?
Tamam.
Evet, İpek'in kafasını da takıyoruz arkadaşlar.
Tatamadım.
Bakayım göster, ben yardımcı olayım mı sana? Ben onu takarken Alya da arkadaşlar diğer videomuzu hazırlamak için oyuncaklarımızı getirsin. Ne diyoruz o zaman Alya'cığım?
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.